Zenginlik yolculuğuna başlamak için büyük bir servetinizin olmasına gerek yok. Küçük birikimlerle bile doğru adımlar atarak ve akıllıca stratejiler izleyerek zamanla önemli bir mali başarı elde edebilirsiniz. İşte küçük bir başlangıçla büyük sonuçlar elde etmenizi sağlayacak yöntemler. bir. Düzenli tasarruf yapın. Küçük paralarla zenginliğe giden yol, düzenli tasarruf alışkanlığı edinmekle başlar. Gelirinizin küçük bir kısmını her ay bir kenara ayırarak birikim yapmayı hedef haline getirin. Örneğin, bir arkadaşınızla kafede buluşup bir şeyler içmeyi planladınız, ancak planınız iptal oldu. Harcamayı düşündüğünüz bu tutarı cebinizde bırakmak yerine, doğrudan birikim için ayırın. Böylece her fırsatı değerlendirerek küçük miktarları biriktirebilir ve zamanla bunları büyük bir fona dönüştürebilirsiniz. Küçük adımların uzun vadede büyük etkiler yarattığını unutmayın. iki. Bütçe oluşturun ve harcamalarınızı kontrol edin. Gelir ve giderlerinizi takip etmek, gereksiz harcamalardan kaçınmanızı sağlar. Küçük paralarla bile zengin olabilirsiniz. Ancak bunun için para yönetiminde disiplinli olmanız gerekir. Basit bir bütçe oluşturarak, paranızı verimli bir şekilde kullanabilir ve tasarruf yapmaya başlayabilirsiniz. üç. Yatırım yapmaya başlayın. Küçük birikimlerinizi zamanla büyütebileceğiniz yatırımlara yönlendirebilirsiniz. Örneğin, borsa, hisse senetleri veya yatırım fonları gibi araçlara küçük miktarlarda yatırım yapmak, bu birikimleri zamanla artırmanıza yardımcı olabilir. Yatırım yaparken, küçük ama düzenli yatırımlar yaparak uzun vadede büyük kazançlar elde edebilirsiniz. dört. Pasif gelir kaynakları oluşturun. Küçük paralarla zengin olmanın yollarından biri de pasif gelir elde etmektir. Örneğin, bir blog açmak, YouTube kanalı oluşturmak, dijital ürünler veya e-kitaplar satmak gibi yöntemlerle küçük paralarla düzenli gelir elde edebilirsiniz. Bu tür gelirler, başlangıçta küçük olabilir ancak zaman içinde büyüyebilir. beş. Eğitim ve kişisel gelişim yatırımı yapın. Kendi yeteneklerinizi geliştirmek, size küçük paralarla bile büyük kazançlar elde etme fırsatı sunar. Yeni beceriler öğrenmek, kendinizi geliştirmek ve profesyonel alanda daha değerli hale gelmek, gelir seviyenizi artırabilir. Eğitim, küçük bir başlangıçla bile size uzun vadede büyük faydalar sağlayabilir. altı. Küçük yatırım araçlarını kullanın. Küçük paralarla yatırım yapmanın bir yolu da mikro yatırım platformlarını kullanmaktır. Bazı uygulamalar, küçük tutarlarla yatırım yapmanıza olanak tanır. Bu sayede küçük meblağlarla hisse senetleri veya fonlar gibi araçlara yatırım yaparak birikimlerinizi büyütebilirsiniz.
yedi. Girişimcilik ve yan iş fırsatları. Küçük birikimlerle kendi işinizi kurmak da bir seçenek olabilir. Düşük maliyetle başlayabileceğiniz bir iş fikriyle, harcamalarınızı kontrol altında tutarak karlı bir iş kurabilirsiniz. Örneğin, online satış yapmak veya freelance hizmet sunmak gibi girişimcilik fırsatları, küçük paralarla zengin olmanıza yardımcı olabilir. sekiz. Zamanı avantaja çevirin. Küçük birikimler, zamanla büyüyebilir. Zengin olmak sabır ve zaman gerektirir. Erken yaşlarda yatırım yapmaya başlamak, yıllar içinde büyük kazançlar elde etmenizi sağlayabilir. Yatırımlarınızı uzun vadeli düşünerek, küçük paralarla büyük sonuçlar alabilirsiniz. dokuz. Fırsatları değerlendirin ve iyi araştırmalar yapın. Küçük paralarla zengin olmak için fırsatları doğru şekilde değerlendirmek önemlidir. Yatırım yapmadan önce her fırsatı araştırın, riskleri ve getirileri dikkatlice analiz edin. Akıllıca yapılan küçük yatırımlar, zaman içinde büyük kazançlar sağlayabilir. on. Disiplinli olun ve sabırlı bekleyin. Zenginlik, anında gelmeyen bir süreçtir. Küçük paralarla zengin olmanın sırrı, sabır ve disiplinle parayı doğru yönetmek ve yatırımlara yönlendirmektir. Küçük birikimlerle başlamak, zaman içinde büyük kazançlar elde etmenizi sağlayabilir, ancak bunu başarmak için sabırlı olmalısınız. Peki küçük paralarla zengin olmak için siz neler yapıyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşırsanız başkalarına da fikir vermiş olursunuz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.